Ah.
Koy öyle.
Aramadım kimseyi.
Ne yaptın peki onca saat?
Düşündüm. Sakatlandım numarasını senden intikam almak için yapmadım. Senin yanında biraz daha fazla olabilmek için yaptım. Çünkü seni ve Kayra'yı çok özlüyorum. Onu böyle kısacık bir an görebilmek için her gün okulun önüne gidiyorum. Sizi izliyorum.
Bizi mi izliyorsun? Neden Suna? Sen bizi terk etmedin mi? Kayra'yı da beni de hayatından çıkarmak istediğini söylemedin mi? İnsan neden terk ettiği birini izler? Neden birini sevmediği halde seviyormuş gibi konuşur?
Ben seni de Kayra'yı da çok seviyorum, anladın mı?
Kayra'nın kalbini nasıl kırdığını unutmadım. O yüzden seni anlamıyorum. Anlamadığım için de kızgınım. Bize bunu nasıl yaptın ya?
Vay be. Burası çok havalıymış Burcu. Ama yani çok benlik bir yer değil burası ya. Böyle baksana etrafa hep ciks ciks tipler. Başka bir yere mi gitsek? Şöyle sazlı sözlü, masası mezesi olan ha?
Ama müzik çok güzel ya. Ben çok eğleniyorum.
İyi değil mi? O zaman ilk içecekler benden. Ne içiyorsun?
Sen ne alırsan içerim ben. Bak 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 bak. Hareketlere bak ya. Dokunmatik dokunmatik yine. Ah. Ya Serkan sen nasıl bu kadar omurgasız bir adam çıktın? Ben sana nasıl bu kadar kapıldım Allah'ım? Ah.
Vallahi barmene ver bir şeyler dedim, bunları verdi. İçelim.
Ya sen bırak onu. Gel biz dans edelim.
Burcu ben hiç beceremem.
Becerirsin.
Burcu.
Serkan. Ay. <laughs> İnanmıyorum, tesadüfe bak ya Hande. <laughs> Ne haber? Ya biz de işte Rafet'le dışarı çıkalım dedik, böyle biraz eğlenelim, dans edelim diye. Ondan sonra Rafet de burayı çok seviyormuş, beni buraya getirdi. Değil mi Rafet abi, Rafet?
İyi eğlenceler o zaman.
<laughs> Sağ ol.
Sonunda kurtuluyorum Hayri kişisinden. Ya yürü yürü imanım gevredi senin yüzünden ya.
Saniye, lastik benim yüzümden mi patladı sanki?
Sen nereden çıkarıyorsun benim senin geçmiş hikayeni dinlemek istediğimi? Benim ayrıca bu evde ne işim var bu saatte ya? Ayrıca o Suna'ya da hesabını soracağım ben. Dur. Dur. Allah'ım ya.
Saniye. Saniye.
Sus. Hayranım zekana ya. Ne kadar güzel yaptın Hayri ile aramızı. Ya insan ablasına böyle yapar mı Suna? Aşk olsun ya.
Sen Hayri'yi dinledin mi?
Dinlemedi Nejat Bey. Ya bir de o kadar şey başımıza geldi. Dinletemedim kendimi.
Ne geldi başınıza?
Ay bu dangalak Hayri arabanın tekerleğini patlattı, tamam mı? Dağın başında mahsur kaldık.
Peki sen bu kadar saat Hayri ile baş başa kalıp konuşmamayı nasıl başardın?
E başardım işte. Kulak duymak istemeyince duymuyor.
İnşallah saldırmadın adama.
Yok, şimdi eskisi gibi böyle bir şeyler atmalar, yaralamalar, itip kalkmalar olmadı. Ama korkuyorum yani Nejat Bey. Her an her şeyi yapabilir yani.
Zor tuttum kendimi.
İyi, bravo sana. Beni haşlamak istiyorsan haşla.
Ne oldu sana?
Nejat'la tamamen bitti. O oldu.
Sen bari güzel bir haber ver.
Güzel haber yok ayrı. Ama belirsizlik de yok. Noktayı koyduk. Bitti.
Hadi canım.
Açık açık konuştuk her şeyi. Değil mi Nejat?
Öyle.
Hazır ikiniz de buradayken bilin. Buraya kadarmış.
Öyle gerekiyordu.
Ama çok yazık olmuş ikinize de ya.
Saniye haklı. Yazık oldu ya.
Tamam. Biz aramızda konuştuk, anlaştık. Öyle karar verdik. Nejat, sorun olmazsa bu akşam burada kalabilir miyiz? Geç oldu.
Yo, bir sorun yok. Tabii ki kalabilirsiniz. Keyfinize bakın.
Sağ ol.
Ben sana yardım edeyim, biz çıkalım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Serkan burada diye geldik değil mi?
Özür dilerim. Rafet abi. Üzdüm mü seni?
Üzdüm.
Yani ben Serkan'dan vazgeçemiyorum. Sürekli peşinden koşuyorum. Bilmiyorum ne yapacağım. Bilmiyorum ama bu yaptığım şeyin çok kötü bir şey olduğunu biliyorum. Ama işte
Aynı bir zamanlar benim yaptığım gibi.
çok utanıyorum şu an. Of. Ya ben gerçekten salağım. Ben salak kızın tekiyim. Yok işte insan böyle köşeye sıkışınca ne yapacağını bilmeyince saçma salak hareketler yapıyor. Benim gibi zırvalıyor böyle işte. Yanımda duracak da kimsem yok benim. Güvenebileceğim kimse yok. O yüzden sana... Hadi gel gidelim buradan. Sen de beni affedebileceksin, affedeceksin işte hadi.
Gitmeyelim, gel gel. Gel kalalım.
Nasıl?
Öyle işte. Ben sana karşılığı olur diye gönül düşürmedim Burcu. O benim kendi tasarrufumdu. Bana abi demene rağmen üstelik.
Rafet abi.
Bir dinle. Sen bana abi diyorsun ya. Var abi demeye devam et. Ama Allah var, ben de kendimi hala çocuk zannediyorum.
Ben seni hiçbir zaman üzmek istemedim. İnan bana.
Anladın ama değil mi? Ta en başta. Hani Serkan'dan önce. Hatta o lavuk nişanlından da önce.
Anladım. Kızlar anlar bu arada, haberin olsun.
Ama ben laftan anlamamışım. Bana sürekli abi demene rağmen üstelik. Asıl sen beni affet.
Ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Sen beni sevmeye devam et. Ama gel gitmeyelim. Bu akşam buraya ne yapmaya geldiysek onu yapmaya devam edelim ha.
Teşekkür ederim.